Tüm Beşiktaş kadrosuyla ben yemek yemiş biriyim.
Vay be.
Kim hangi kimi kimi gördün?
Panko'nun bak Panko'nun ilk on bire çıkacaktı, ben bırakmadım. Sergen Yalçın'ın zamanında.
Sergen Soytar.
Bir dakika. Beşiktaş Konyaspor.
Hı.
Sana bu maçtan bahsedeyim.
Evet.
İlk on bir Beşiktaş'ın ilk on birin birinci sırada kim vardı?
Kim?
Panko vardı. Panko'ya dedim dedim çıkmayacaksın.
Vay.
Sergen dedi çıkacak, dedim çıkmayacak. Dedi çıkacak, dedim çıkmayacak. Sergen dedi Bülent böyle olacak, dedim hocam böyle olacak. İkinci yarı. üç sıfır yeniyiz. Panko'yu ikinci devrede koydum maça. Dedim
E Batiba?
bir dakika dedim hocam. Panko bir, Batiba iki. Bunlar ikisi dedim ikinci devrede girecek.
Evet.
Girdi. üç sıfır yeniyiz. üç sıfır lig. Bak üç sıfır yenil, yenilgen maçından on ikiye üç aldık.
Goller, goller kim attı goller?
Golleri ee, kaç?
Panko.
Yok, yarısı Panko attı, yarısı da Batiba attı.